Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soygundayız.
Market soygun nerede ya? Şurası galiba.
Başlattım.
Yoldayım, karakoldan yola çıktım.
Anlaşıldı.
Şu anda teğmenler olarak biz yöneteceğiz soygunu.
Memur Bey çok korkuyorum.
Dur dur hayır. Adamların aracının yanına.
Memur Bey çok korkuyorum. Yardım edin.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ben Tademir. Kendim Teğmen bir rütbesindeyim. Öncelikle şeyi sorayım.
Rehine aracı acil gelmesi lazım şu an.
Rehinenin durumu nedir? Onu bir öğrenebilir miyim acaba?
Yoldayım.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Bana bir şey yapmadılar sağ olsunlar. Çok iyi insanlar.
Tamamdır. Arkadaşlar hani bir anlaşıldı.
61 mil yolum kaldı. 061.
Arkadaşlar isterseniz bir isteklerinizi söyleyin.
Bence ne olabilir? Klasik istekler. Kapan kurulmasın, helikopter kalkmasın, yok o yok şu.
Onlar yok zaten.
He, tamam, bizim için sıkıntı yok. Bir isteğim daha var benim.
Tabii ki.
Buradan çıkıp gitmek.
Tamamdır.
Biz size rehineyi verelim, siz de bizi bırakın.
Zaten
Bence güzel bir anlaşma. Nasıl?
hani takip etmek zorundayız.
Efendim SMG tutma iznimiz var mı?
Tüh be, işe yaramadı. Lan biz bu arabayla nasıl kaçacağız bu adamlardan?
Beyler, bu işin bir artık sonuna mı gelseniz? Çok mu abarttınız bu işi?
Çek sağa, çek sağa. Şuraya çek.
Memur Bey.
Bu soygunu. Çünkü Rey'nin herhangi bir şekilde can güvenliğinde operasyon yapılacaktır. Bilginize Reyne'ye dokunmayın.
Ama hiçbir şey yok ki. Dokunmuyoruz zaten.
Şimdi
Oğlum aldı mı?
ben isteklerimi söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Oğlum açmışsın, gel. Reyne kalk ayağa.
Arkadaşlar
Bölgeden uzaklaş, bölgeden uzaklaş dedim.
Bekle. Ellerini kaldır.
Arkadaşlar sivilleri bölgeden uzaklaştıralım.
Tamamdır efendim, uzaklaştırdık.
Vallahi kafasını sıkarım, uzaklaşın.
Acıyor acıyor, yavaş yap.
Tamam, uzaklaşalım. Arkadaşlar öncelikle sakin olun.
Silahları indirsinler ya.
İndir.
Arkadaşlar araçlarınıza geçin.
Uzaklaş.
Siz silah tuttuğunuz için
Uzaklaş, İndirin silahları.
Efendim, rehini bırakmayacaklar mı?
Reyne'yi, o yüzden bizim de tutmamıza gerekiyor.
Bırakacaklar.
Siktir git
Yusuf Bey, araca gelin Yusuf Bey, Yusuf Bey araca gelin acil.
Geliyorum.
Tabii hızlı gelirseniz.
Binin arkadaşlar araçlara.
O araç
Nereye? Nereye?
Rehine aracı alsın Reyne'yi.
Alındı efendim.
Hastaneye götür, sağlık kontrolüne sok.
Rehine alındı, hastaneye sağlık kontrolü için götürülüyor.
Hadi bakalım takip edelim.
Anladım.
O biraz yanlış oldu.
Sakin.
Hadi bakalım takip edelim.
Takip edelim bakalım neye kadar kaçacaklar acaba? Yani büyük ihtimalle bir yerde illaki sıkışacaklar. Hadi bakalım takip edelim.
Ateş mi açıldı?
Olumsuz.
Olumsuz.
Tamamdır.
Hadi bakalım takip ediyoruz. Neye kadar takip edeceğiz? Bir yerden sonra illaki bunların ya benzini bitecek ya da bir olay olacak. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın.
Uzaktan takip et.
Herhangi
Sıkacaklar çünkü. Arkadaşlar her an sıkabilirler. Coverlanın.
Cover al.
SMG kullanabilir miyiz?
Rehine
İznin var.
Tamamdır, Reyne'nin durumu güzel.
Açıldı galiba.
Abi ben neden şey yapıyorum acaba?
Ateş açıldı mı?
Açıldı.
Olumlu.
Açıldı. Arkadan da.
Nerede oldukları adamları görebiliyor musunuz?
Görüş açımda.
Teğmenim birbirimizi vuracağız aman diyeyim.
Evet, ben başka yere geçeyim.
Etkisi.
Birini etkisiz hale getirdim.
Efendim.
Arkalarına geçtim ve birini etkisiz hale getirdim.
Anlaşıldı.
İkinciyi de etkisiz hale getirdim. İki kişi etkisiz hale getirdim.
Rey'nin sorgusu alınmak üzere karakola giriş yapıyoruz.
Etkisiz hale getirildi diğeri de.
Hepsi yaralandı. Ha, bu da mı öldü? Tamam.
Kim lan bu köpek?
Başka kişi kaldı mı bölgede?
Yok efendim, kalmadı. Üzerlerine
Tamam, bittiler.
Doktor çağırın.
Doktor çağıralım o zaman.
Aynen.
Tamamdır.
Yani kısa bir çatışma oldu. Ama değdi bence. Yeterli bu kadar. İsterseniz ölüleri bir noktaya toplayalım. Ağır yaralandılar çünkü.
Olur, olur.
Şöyle ben şunu kucaklayayım.
Arkadaşlar LSP'den EMS'ye.
Reyne'yi bir bölgeye toplayalım arkadaşlar.
Doktor lazım.
Şöyle gidelim.
Doktorlar geliyor.
Diğer arkadaşı da alsan sen. Diğer iyi soyguncuyu.
Diğeri nerede?
Oradaydı ya, arka tarafta.
Üzerlerinden bir şey almayın da arkadaşlar.
Sirenleri kapatalım. Gidelim emniyetin olduğu bölgeye.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Devam ederse kelepçe
Yok, devam ederse ben kafasını keseceğim.
Yok abi, ben ölmeyeceğim ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Doktor bey acil.
Nereye gitti o? Ha, burada.
Bu arkadaş da var.
Hayatını kaybetmiş.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar kelepçeleyelim.
Abi silahını verebilir misin?
Abi omzun ağırlık yapmasın, ben
Tamam, bu arkadaş yaşıyor.
Abi lütfen silahını ver lütfen lütfen.
Tamam.
Lütfen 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 lütfen. <laughs>
Bunlar kim? Teğmenim.
Abi
Efendim Teğmen'im.
Bunlar kim?
ne yapıyor burada ya?
Allah bilmiyorum ki.
Abi bu mu yaptı size bunu? Bu mu yaptı?
Sus, sus.
Bu mu
Ben bunu kelepçeleyeyim.
Ya.
Hayır sen kim?
Bulunduğumuz bölgeye bir tane soyguncuları almak için bir tane ekip otosu gelsin.
Bak bir kan olmuş burası.
Ya komiserim, ben bu doktordan şikayetçiyim, bana deli diyor.
Önce hastaneye
İstemiyor ki.
Polis abi. Polis abi.
Ateş mi açılıyor şu an?
Polis abi.
Tamam.
Bilinmiyor ki.
Teğmenim, telsizde misiniz? Önemli bir olay var.
Evet, evet.
Rehinenin üstünde bir bizim kullandığımız SMG bulundu. Zırhlı araçtan yapışmış dedi. El koyuyorum ona şimdi.
İyi misiniz?
Yavaş, yok, tamam, iyi.
Teğmenim, ben sizi çözepteyim.
Evet.
Şerif abi.
Kim, beni mi?
Bir şey soracağım. Burada ne oluyor?
Şerif abiler.
Çatışma oldu, market soygu.
Şerif abiler, ben tanıyor musunuz?
Yardım, bir saniye.
Yaralanan
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Ya bir dur ya.
Bak bak kanka, bunlar
Ya benim burada canım acıyor, hastaneye gidelim.
Teğmenim ben sizi alayım isterseniz veya
Tamam. Olur tabii.
Bir yardıma ihtiyacınız var mı acaba?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
şöyle
Hayırlısı.
Polis bey, siz sabah bizim
alabilirsin.
Efendim?
hastaneye gelen polis misiniz?
Evet.
Allah'ınızı seversen bakar mısınız, arkadaşını getirmiş ya.
Arkadaşını mı getirmiş size?
Gidelim karakola arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğim.
Tamam, bir hastaneye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet soyguncu, sen bir şeyler anlatıyordun en son.
Officer Gökhan. Gökhan.
Ya biz sadece kovalamayın bizi diye sizi sıkmadık.
Officer Gökhan, sesimi alabiliyor musun?
Çok yanlış anladınız siz bizi.
Efendim?
Olay yerine bir tane sula intikal edelim mi?
Aa, Ya ofisim vallahi yol üstü şu hastaneye uğrayalım ya.
Yok, gerek yok. Yok, tek
Gidelim gidelim.
Zanları alabildiniz peki?
Morarmış zaten.
Olumlu.
Zırhmır dinlemiyorsunuz. Ne mermisi kullanıyorsunuz böyle ya? Aa.
Doktora gitmeye gerek var mıydı teğmenim? Acaba direkt soyguya mı gitsek?
Doktor var mı ki burada?
Doktor Yok ya.
Yok sanırım.
Yok mu?
Siz sonradan gelin muayene olursunuz ya.
Ya bu acıyla ne yapacağım ben?
Dayanın dayanın. Bir bandaj falan sayılır. İlk yardım yapılır.
Vallahi en azından bir krem mrem falan sürsek.
Tamam sürürüz abi.
Verilir. Soyguda verilir. İsterseniz talep ederseniz.
Allah razı olsun.
Şöyle teğmenim ben sizi bir bırakayım.
Siz beni bırakın.
Kapıya ulaşamıyorum ama officer'ım.
Arkadaşı çıkartalım. Veya ben çıkartayım bir dakika.
Tamam. Şöyle kolundan tutayım.
Aynen, siz de bir tutun. Çıkmıyor. Deprem var.
Allah Allah.
Ne oldu?
Hah.
Heh.
Hah. Ben yürüyeyim kendim ya.
Tamam şimdi.
Tamam tamam yürü.
Beni takip edin. Siz de arkasından gelin teğmenim.
Uf. Küfredersem size değil, yanlış anlamayın.
Tamam tamam.
Vallahi acıdan.
Bir dakika ha. Şöyle gelin.
Aa, ben ilk defa gördüm burayı.
İlk defa mı?
Maalesef.
Tamam, bunun sorgusunu siz yapabilir misiniz? Benim gözümde bir sıkıntı vardı.
Ha. Tamam. Siz çıkabilirsiniz.
Tamam. Şu yan odadayım.
Ne yapılacak şimdi?
Şimdi ben sizi bir arayayım.
Buyurun. Çantama da bakın isterseniz.
Hiçbir şey yok. Çantanız da tertemiz maşallah. Bir üstünüzü çıkar mısınız?
Her şeyi aldılar çünkü.
Şu kelepçenizi çözeyim.
Üstümü mü çıkartayım?
Evet.
Üstümü çıkartmayayım. Üstümü neden çıkartacağım?
Maskenizi çıkartmanız lazım beyefendi.
He, onu yaparım canım.
Çıkartın.
Üstünüzü deyince ben de tamamen soyunacağım sandım.
Yok yok. Yani siz çantanızda giysi varsa, bulunmaktaysa siz gene de değiştirin.
Öyle mi diyorsunuz? O zaman bir izin verin de mahremiyet sonuçta.
Aynen. Siz. Tamam. Ben şöyle bakmıyorum. Bakalım. Değiştiniz mi?
Yok ya, maskemi çıkarttım officer'ım.
Heh.
Vallahi ağrıdan hiçbir şey yapamadım. Kusura bakmayın.
Tamam. Bir çıkartın maskenizi. Yüzünüzü görmem lazım. Giysinizi çıkartın öyleyse.
Buyurun.
Heh.
Şöyle koyayım masaya maskeyi.
Giysinizi çıkartın isterseniz. Giysi vardı. Getirin mi? Bak.
O zaman siz bir tamamen dışarı çıkın officer'ım.
Heh, tamam.
Siz değişin üstünüzü. Bakalım bir tane market soygun oldu. Sonucunda bir tane çatışmaya da neden olduk. Çok güzel bir şekilde. Soyguncuları tutukladık. Yaralandı hepsi. Çoğu hayatına göz yumdu veya iyileşti. Heh, tamam.
Gelebilirsiniz ofiserim.
Şimdi beyefendi neden böyle bir girişimde bulundunuz?
Neden? Ben otursam olur mu ofiserim ya?
Olur.
Vallahi her yerim ağrıdı.
Olur.
Ay. Ya şimdi neden böyle bir şeyde bulundum ofiserim?
Evet.
Ben şimdi belki biliyorsunuzdur, ben taksici Arif. Tanıdınız mı?
Yok. Tanıyamadım size.
Ya birkaç kere LSPD'den adam alıp bir yerlere götürmüşlüğüm vardır. Normalde bu işlerde asla ve asla bir işim olmaz. Ama yani ben o kadar fazla soyuldum ki, o kadar fazla gasp edildim ki, haddi hesabı, vallahi haddi hesabı. Artık çocuklarıma yemek götüremiyorum ofise.
Peki neden polisten destek istemediniz?
İstedim, istedim. Bir yere geldim hatta beyzbol sopasını gösterdim. Dedim bununla kendimi koruyabilir miyim? Üstümden aldılar. Sonra dedim bana bir taser verseniz taksici olarak.
Peki özel koruma isteseydiniz? Ha, öyle bir şey de var, evet.
Kusura bakmayın da adam ya ben gitsem şefinize söylesem siktir git dese haklı yani.
Ya. Peki oradaki soyguncuları tanıyor musunuz?
Yok vallahi sokakta bir yerde buldum ben onu. Hiçbirini tanımıyorum.
Hiçbir alakanız yok demek ki.
Yok. Ya onlar bizim şeyden falan değildir. Adı neydi? Duraktan değildir.
Sen diyorsun ki ben yoldan geçen bir tane kişiyle gittim, ben market soydum bir kişiyi de kaçırarak.
Yok ben bunları önce rehine aldım ofiserim. Ondan sonra baktım bunların silahı var.
Evet.
Öyle olunca korktum.
Şimdi bunlar
Ben de dedim ki gelin beraber soyalım. Öyle anlaştık. Yoksa vallahi Allah yolunda artık
Peki silahları nereden aldınız? Buldunuz?
silahları nereden aldım?
Evet.
Şimdi ben taksiciyim bildiğiniz üzere.
Evet.
Son gelen silah ihbarına gidelim mi?
Şimdi benim arabama kim iniyor kim biniyor belli olmuyor.
Kapıdayım, sizi bekliyorum. Gidelim beraber.
Uzun süredir bu silahlar bende ofiserim.
Geliyorum.
Özellikle kullanmıyordum. Eşim dedi artık evden kovacağım seni. Ya eve para getir ya da boşanacağız dedi. Öyle deyince ben de sinirlendim, aldım silahları çıktım ofise.
Sonra başıma gelmeyen kalmadı işte.
Ya silahınız evinizde bulunuyordu, değil mi?
Evet evet doğru.
Hmm.
Evimde saklı.
Ruhsatı var mı peki?
Yok officer maalesef. Benim param mı var ruhsat aldım.
Peki herhangi bir işe neden girmediniz, çalışmadınız? Gel.
Almıyorlar ki. Özgeçmişime bakıyorlar, taksicisin sen diyorlar, kovuyorlar, tekmeliyorlar.
Hmm. Peki hiç yoktan bize gelip hiç yoktan şurada bir temizlikçi görevlisi olsaydınız?
Vallahi yapardım ofiserim da. Ne zaman karakola gelsem hep suçluymuşum gibi davranıldı bana.
Hmm,
Hep ezildim ben, hep ezildim. Hep içime attım.
hmm,
Eve gidiyorum karım eziyor, karakola gidiyorum polis eziyor. Dışarı çıkıyorum siviller eziyor. Vallahi yapacak bir şey kalmadı. Vallahi son çare olarak yaptım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Bir daha yapan da zaten neyse.
hmm. Peki bu işin cezası biliyor musunuz? Neye mal olacağını?
Yok ofiserim. Yok ofiserim. Ben kendimi zeki sandım, kaçarım dedim. Halbuki orada zaten duymuşsunuzdur belki. Çok telaş yaptım. Bir ara hatta durup teslim oluyordum tam. Durdum. Ondan sonra dediler yürü lan salak mısın diye silah çektiler bana. Bana bile silah çektiler orada.
Hmm.
Öyle olunca korkudan sürdüm.
Ve korkuya dayanarak bize sıktınız. Öyle mi?
Yani ben bayağı bir size sordum.
Ha.
Ben gelmeyin diye sıktım orada.
Hmm,
Ama orada şey olunca işte siz de ateş açınca sıkıntı oldu ofiserim ya. Vallahi ben size ateş açmadım.
hmm,
Eğer biri size ateş açtıysa o kişi ben değilim. Baktım ilk başta ben arabanızı sıktım gelmeyin diye. İlk sıkan kişi bendim.
hmm.
Arabanıza sıktım. Ondan sonra koşuyordum. Sonra bir baktım bu yanımdaki iki tane şerefsiz polis öldürmeye başladılar.
Heh. Ve bir tane polisimizi, officer'ımızı şehit verdik sizin yüzünüzden.
E,
Buna ne diyeceksiniz?
onu ben vurdum ofiserim.
Ha, siz vurdunuz. Çok güzel. Bir de polis vurdunuz.
Ben açık açık söyleyeyim ofiserim.
Yani
Bende yalan yok. Ben bir şey saklamam ofiserim. Vallahi korktum. Bizimkiler polislere sıkınca çünkü polisler de bizi sıkmaya başladı. Haklı olarak. Tabii biz korkudan bunu düşünmedim ben.
yani.
Orada iki sıkarken.
Peki bunlardan
Ben belki bırakırsınız gidersiniz diye düşündüm. Sonra siz ateş açmaya başlayınca dedim ya öleceğim ya öldüreceğim.
hmm. Yani siz mi şey yaptınız? Polisi öldürdünüz veya sıktınız.
Maalesef ki evet. Hiç istemezdim ki maalesef ki evet.
Hmm.
Ben orada hatta pustum önce, ondan sonra polis beni gördü, taramaya başladı. Ölme korkusuyla nefsi müdafaa mı deniyor, ne deniyor?
Evet.
Ha, o şekilde sıktım yani. Yanlış anlaşılma olmasın.
Hmm.
Sesim geliyor mu?
Evet. Geliyor.
Evet geliyor.
Arkadaş daha demin ya öleceğim ya öldüreceğim mi demişti.
Neyi?
Ya öldüreceğim ya öleceğim mi demiştin.
Evet öyle bir şeyde kaldım.
He, ben onu biraz duymadım.
Ha, ama şu an ölmediniz.
Ya işte korku officer'ım yani o an taranıyorum. Mermi geliyor.
Yani siz de haklısınız. Şey,
Ne, tamamen stresten oldu officer'ım.
ben sizin bir cezanızı bir bakayım.
<laughs> Vallahi ya. <laughs> Lütfen officer'ım.
Ne kadar olduğunu.
Ya officer'ım ceza vermeyin.
Maalesef. Cezanın ağırlığı bile olacak.
Vay officer'ım.
Yani siz bir uydunuz.
<laughs> Ya lütfen officer'ım. <laughs> Vallahi bir şey yapmak istemedim.
Teğmenim bir gelir misiniz?
Temin siz hesaplar mısınız? Heh, tamam.
Benimle gelir misiniz?
Siz bekleyin burada.
Ya,
Evet.
Ya buna şimdi ne cezası verelim? 5-10 ay kamu verelim gitsin.
5-10 ay mı? Siz ciddi misiniz?
Şey ya bu.
Ha, ben biliyorum da şimdi yapmayın bunu.
Görürsün şimdi.
Şey yapma.
Çok büyük mü?
Tamam tamam.
Memur arkadaşlar.
Bozmayalım şey.
Müsait var mı?
Teğmen.
Şey pardon teğmenim. Müsait arkadaş var mı burada şu an?
Ben kendim teslim olmaya geldim.
Ya bunu şey yapın ya. Siz alın soygusunu.
Anlatacağım ne olduğunu.
Tamam alacağım.
Biraz sonra da biz geliriz.
Anlatacağım ne yaptığımı.
Teğmenim gelir misiniz? Şu arkadaşın bir cezalarını hesaplayalım.
Tamam.
Çok büyük bir ceza yemeyeceğim.
Şimdi teğmenim siz cezalarını şey yapın.
ya officer'ım.
Halledin. Bir bakın.
<laughs> Lütfen officer'ım.
Siz, bir polis memurunu öldürdü değil mi?
Polis memurunu öldürdü.
Ben cidden isteyerek yapmadım officer'ım.
Mike'e soydu. Polis ondan sonra bize ateş açtı. Dur ihtarına uymadı.
Officer'ım cidden bilerek yaptım. Officer'ım ben vallahi teslim de olacaktım officer'ım. Onlar bana silah çekti orada. Ondan dolayı yaptım officer'ım, özür dilerim lütfen. Vallahi bir daha böyle bir şeye bulaşırsam şerefsizim.
Arkadaşın bir de her şeyi açıkladığı için şey yapalım. Biraz indirim yapalım çünkü cidden dürüst bir arkadaş. Tamam maalesef. Keşke yapmasaydınız bu soygunu. Keşke bu işlere girmeseydiniz. Devletten destek isteseydiniz.
Ya officer'ım <laughs> haklısınız ama şimdi ben isteyerek yani yapacak bir çıkar yol bulamadım ki.
Officer. Officer.
Vallahi bulamadım.
Officer.
Bulabilsem vallahi girmezdim böyle işlere <laughs> officer'ım ya.
Officer. Officer.
Çok denedim, çok denedim. En son karım boşayacağım dedi.
Bir dakika. Bir kişi sesleniyor da ben ona bir cevap veririm.
Officer. Officer.
Officer.
Officer. Officer.
Heh, ne oldu beyefendi?
Officer.
Siz bekleyin, sizin soygunuzu alacak.
Officer.
Alınacak.
Officer'ım.
Bekleyin. Siz ikisini aynı yere koymayın.
Artık
İkisini aynı yere koymayın.
Yok ikisini aynı yere koyma tamam.
Birisini cezaevine koyun.
arkadaşım o benim değil.
Tamam.
Sende silah da vardı değil mi?
Siz de biraz sesiniz az çıksın beyefendi.
Amirim elim belime gidiyor bakın. Elim belime gidiyor, beni sinirlendirmeyin amirim.
Nerede <laughs> söyledim ama.
Sinirlensen kaç yazar.
Amirim elim belime giriyor.
Şey, kaç ay çıktı?
Bak çıkartırım hemen.
Ne çıktı?
Şu an bir para cezasını hesapladım. Bir 215 bin bir para cezası var.
<laughs> Ofisirim.
Başka?
Ben <laughs>
Ay,
Kamuyu da hesaplayayım.
215 bin ödeyebilsem zaten niye banka soyayım ofisirim lütfen. <laughs>
Ödeyebilecek misiniz 215.000 TL'yi?
Nasıl ödeyeyim ofisirim ya?
Tamam, bunu da aya çevirelim.
<laughs> Ya ofisirim lütfen. Vallahi bir hata yapmak istemedim.
Şu ayınız gelsin. Maalesef yapmayacaktınız böyle bir şey.
Bari karımla konuşabildim mi?
Cezaevinde kamuda konuşuyorsunuz beyefendi. Oradan size telefon verilir.
Şu an para cezasını eklemeden 240 ay kamu ediyor.
Evet. Kaç ay?
<laughs> Ben 240 ay karımı çocuğumu göremeyecek miyim cidden?
240 ay. Arkadaşın sabıka kaydını alın. Şey icabı.
<laughs> Ya.
Bir beyefendi şu duvara yaslanır mısınız? Şey yapar mısınız? Bize doğru bakar mısınız?
Tamam, benim gözüm kötü de siz alır mısınız?
Şey icabı ya zaten alın siz. Şeyden. Sen anladın beni. Alıver.
Hmm.
Bir dakika. Ya siz fotoğrafını çekin arkadaşın.
Tamam, çektim.
Sabıka kaydını oluşturun. Cihaza girin.
Tamam.
Ben şimdi kesin kamuya gideceğim değil mi?
Evet.
Teğmenim bir de
Hiçbir çaresi yok.
Evet.
Bir duraktakileri arasam.
ikinci telsizini bir açar mısın?
Şu anda açamam.
Tamam.
Duraktakileri arasam.
Şey bekleyin. Bir dakika.
Belki parayı getirirler.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Bir duraktakileri arasam.
Oluşturdum.
Evet tamam. Siz beyefendi bizi takip edin.
Belki parayı getirirler.
Beni takip edin. Siz de arkasından gelin teğmenim.
Tamam.
Belki parayı atarlar. Bir duraktakileri arasam.
Bir dakika.
Memur bey. Ne oluyor ya?
Ben de.
Siz ayarsınız ya. Oradan bir ceza indirim falan olur.
Ben neden buradayım?
Bilmem. Sen neden buradasın?
Gelin.
Beni sorguya alacaktılar. Beni niye buraya attılar?
Gelin teğmenim. Alırlar. Bekleyin.
Tamam alırlar. Bekle burada. Gelirler şimdi.
Aa bak geldi. Biz önden gidelim.
Açar mısınız kapıyı? Beni niye buraya attınız?
Arkadaşlar kucağınıza alın.
Tamam. Beyefendi üzülmeyin artık. Bu işten geri dönüş yok.
Yani.
Ya vallahi bir daha böyle bir şey yaparsam.
Keşke yapmasaydınız böyle bir şey de.
Yani.
Vallahi bir daha böyle bir işe bulaşırsam.
Binin. Teğmenim.
Karım ölsün ya. Vallahi bir daha böyle bir şey yapmayacağım ofisirim. Lütfen ceza vermeyin ya. Karım şimdi bensiz ne yapacak?
Yani mecburuz.
Yani bu da bizim görevimiz.
Ya siz de haklısınız da vallahi hiçbirini isteyerek bilerek yapmadım ya. Hepsi aileme para götürmek için ve de orada da polisi vurma sebebiyle korkudan da ofisirim.
Şöyle bagajı da açtım. Şey, arkadaşım bir ayak numarasına göre giysisini verelim. Şuradan. Siz de gelin beyefendi buradan giysinizi giyin.
Evet. Tamam ben giysisini veriyorum o zaman.
Tamam verin.
Olur mu ki şu?
Olur olur. Ama bak oldu oldu.
Ayak numaranız kaçtı beyefendi? Kesterino.
Ayak numaram 105.
Ha, tamam. Siz verin cezasını. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de bir sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Nerede bizimki?
Bay bay.